Şu anda saat dokuzu kırk sekiz geçiyor. Pazarkule'den çıktık. Türkiye'mize elveda diyoruz. dokuzu yirmi geçe sıraya girmiştik. Şu anda dokuzu kırk dokuz, yani yirmi dokuz dakikada Türk işlemlerini bitirdik. Pazarkule'nin son hali. Önceden şu karşıya girerdik, beyaz arabanın olduğu yere. Şimdi hem sağdan gönderiyorlar hem oradan içeri alıyorlar. Şu anki hali. Memur Bey'in demesine göre, gümrük muhafaza memur Bey'in sordum. Yeni senenin Şubat, e, Ocak Şubat'ta açılacağını söyledi. Tabii ki yetişirse. Ama bayağı büyük bir alanda gümrük yapılmış. Bu gümrüğü de seve seve geçiyordum hep. Artık burası da <laughs> yoğunluk yaşar bundan sonra. Bayağı bir çalışma var. Ve şu anda gidiyoruz bakalım. Direkt mi gideceğiz? Ee, biz, bizi direkt alıyor içeri. Ama sıra var. Ya buna da şükür. Gerçekten buna da şükür. Yani e, Pazarkule'ye geleli yaklaşık on beş dakika oldu mu?
Olmadı.
Olmadı değil mi? Ya.
Hesaplayabilirsin.
E, on beş dakika olmadı. Direkt e, içine girdik sayılır. Bilmiyorum, on araba anca vardır belki önümüzde. Bilemiyorum onu da.
Bu bekleme değil ki zaten. Normal bu.
Yani iki saatte beklesem <laughs> ona da çok şükür. Yani bugün sekizinci ayın dördü iki bin yirmi iki. Kapıkule felaket. Yani buraya gerçekten çok şükretmek lazım. Yıllardan beri de bu yolu kullanıyorum geri dönerken. Gelişim Kapıkule oluyor. Dönüşüm hep Pazarkule'ydi. Ee, burayı düşünüyordum yine bu sene için. Ee, yedek olarak da Hamza Bey'i düşünüyordum. Ama burada kaldık yine. Şu anda saat dokuzu kırk sekiz geçiyor. Pazarkule'den çıktık. Türkiye'mize elveda diyoruz. dokuzu yirmi geçe sıraya girmiştik. Şu anda dokuzu kırk dokuz, yani yirmi dokuz dakikada Türk işlemlerini bitirdik. Geri dönecek arkadaşların e, dikkatine. Cezalar ödeniyor. Cezalar H G S olsun, radar olsun vesaire. Onlara çok dikkat ediliyor.
Ee, bunlar ha, Yunan askerleri.
Yunan askerleri. Kalimera. Ee, onlar da vatanı görevini yapıyorlar. Ne, ne de olsa politikaya girmemek lazım.
Aa, Kalimera neydi ya?
Merhaba demek.
Ha, merhaba demek.
Onlar da vatani görevini yapıyor. Nasıl bizim Mehmetçiklerimiz de vatani, onlar da insan, onlar da askerdir.
Aynen tabii ya. Asker askerdir yani.
Onlar da bilerekten burada durmuyorlar zaten.
Keyfinden.
Aynen.
Çok şükür yani Pazarkule'den gelecek olanlar veya Kapıkule'den gelecek olanlar <coughs> e, H G S olsun, radar olsun vesaire vesaire cezalar kapı e, sınır kapılarında çıkıyor.
Bir dakika şimdi biz...
Gümrük muhafaza beyefendi de dedi ki cezanız var mı dedi. Dedim bildiğim kadarıyla cezam yok. Sen o zaman sağdan dedi. Direkt gidenler cezalı olanlarmış. Sonra da içime bir şüphe düştü. Acaba var mıdır yok mudur? Hani yalancı duruma düşmeyelim diye ama çok şükür e, temiz çıktı. Şimdi Yunan gümrüğüne gel- geldik. Yunanların da Türklerden zaten hiçbir farkı yok. Sadece bir bayrakları değişik. İşte politikadan dolayı böyle bir,
Aslında Yunanlar da çok iyi ya.
evet, önümüzde yaklaşık fazla araba yok.
üç dört araba var. Yok.
Yok yok üç dört değil.
Bir saniye, bir saniye.
Aşağı yukarı on iki on üç maksimum on beş araba var.
bir, iki, üç. on beş araba yok burada.
Maksimum.
Burada yok on beş araba.
Yok şu, şu bayrağını oradan görüyoruz.
O ileri göre ben şuradan oraya göre.
Sağdan. Şu anda saat tam dokuzu elli geçiyor. Gülseren Hanım unutma, dokuz elli geçiyor. Bakayım ne kadar sürecek buradan çıkmamız.
dokuz elli.
Evet, şu anda Hellas Yunan'ı sınırına geldik. Önümüzde yaklaşık sekiz araba var. dokuzu elli geçe buraya geldik. Sıraya girdik. Şu anda onu üç geçiyor. Yani on üç dakika güzel. Yine Allah'a şükür. Yani buna da çok şükür. Bir saatte kalsam ona da şükür ediyorum yani. Neyse bakacağız artık.
Hollandalı yeni geliyor. Ne kadar?
Allah yollarını açık etsin diyeceğim. Ama vatanımıza geldiler.
Hmm.
Yine yolları açık olsun. Şu anda onu sekiz geçiyor.
Biz de elli geçe geldik ya.
Önümüzde bir, iki, üç, dört, beş araba kaldı. Biz altıncı arabayız. Güzel ilerliyor.
Biz altı mıyız?
Evet, altıncı arabayız.
E, önde bir tane siyah yok mu?
Bak siyah bir, yeşil iki, sarı üç, beyaz dört.
Beyaz.
Şu önümüzdeki şaran siyah beş.
Evet.
Biz de altıncı arabayız.
Pardon ben o e, siyah yandı, şey beyaz yandırdığı için onu görmedim.
Ha, beyazı göremezsin oradan, doğru.
Aynen.
Ama maşallah yani ilerleme iyi.
Ya keşke hep böyle olsa.
Bir de Bulgar'da, e, Yunan'dan Bulgar'a geçerken de bayağı çabuk işlem oldu. İnşallah bu sene bu sene de öyle bir çabuk işlem olur. Aramadan etmeden. Ondan sonra Bulgar'a girdiğimizde de e, Kalotina gümrüğünden değil de o ana gümrüklerden değil, yan gümrüklerden geçeceğiz nasipse. Sırbistan'ı da öyle yapacağız. Hırvat'ı da öyle yapacağız. Slovenya'yı da öyle yapacağız.
<coughs>
Evet.
Kaldı beş araba.
Şu anda dört araba kaldı. Biz beşinci arabayız. Şu anda da saat kaç? dokuz geçiyor hala. Güzel maşallah. Güzel ilerliyor.
Hayret ya, taksi yurt dışına mı gidiyor, ne yapıyor?
Ya olabilir. Olabilir. Belki de Yunan'dır. Bilemeyiz ki.
Yolcu mu bırakıyor, ne yapıyor?
Aynen.
Plakası.
Şu anda onu on iki geçiyor. üç araba kaldı. Biz dördüncü arabayız. Tek kapı çalışıyor. Yani tek kişi olarak. İki tane kabin var ama bir kabin çalışıyor. Ama yani tek kapı olmasına rağmen, tek kişi olmasına rağmen güzel ilerliyor yani. Bizim komşu Bulgarlar gibi değil yani. Yavaş, ne bileyim bagajı aç. Belki burası da açtırır bilmiyorum da. Ee, uğraştırmıyor. Neyse biz... Evet arkadaşlar.
Tugay gözü çekesi bu çocuğun.
Şu anda onu yirmi dört geçiyor. Yunan toprağına girdik çok şükür. Yalnız bir sorun yaşadık. Sorunumuz da aşağı yukarı bir on beş dakika sürdü. Ee, bir fidan, pardon iki fidan e, bir saksıda limon ağacı getirmiştik. Üzerinde limonlar vardı. O da yasakmış. Ee, mecbur fidan dalını çıkardık. Yani köküyle birlikte çöpe attılar. Saygı duymak lazım. Ne dediysek de tüzükleri böyle.
Toprağa dökelim dedim yok.
Ee,
Dalını kıralım dedim yok. Limonlara üzüldüm. Buraya kadar getirmiştim. Bir de siparişte en çok ona üzüldüm.
evet siparişti.
Yani ona üzüldüm ger- gerçekten.
Ee, ben de resmini çektim artık. Videosunu çektim. Ee, memur bey. Yasa bir şey yapamıyoruz ama çok şükür şu anda istikametimiz Bulgaristan'a doğru gidiyoruz şu anda.